Belki de kırıldığın yer güçlendiğin yerdir. Hashtag kullanmıyorum. Kolektif enerjisel bir açılım. Kimin gerçekten bunları duyması gerekiyorsa o kişiler için niyet ediyorum. Umarım kalbinize ışık olur. Yorumlara evet yazıp beni takip ederek enerji alanına uyumlanabilirsiniz. Bugünkü kolektifte ne duymamız gerekiyor? Bunlara niyetleniyorum. Ee, gerçekten neyi almamız gerekiyor? Karşımıza ne getirecek? Bunlara bakacağız. Biraz böyle, e, kapana kısılmışlık hissinin baskın olduğu ve sabırsızlığın baskın olduğu bir enerji var. Bazen insan hani öyle bir yere gelir ki ne geri dönebileceğini hisseder çünkü yolun yarısına kadar gitmişsindir. Ne de olduğu yerde kalabileceğini ne de ileriye gidebileceğini, öylece kalır ya. İçinden çıkamadığın o sıkışmışlık ve tam orası kadersel yönün değiştiği nokta uyarısı var. Son dönemlerde özellikle iki aydır yaşadığın tüm gecikmeler, hiçbir şeyin istediğin hızda ilerlememesi, hayatının belli noktalarda tıkanması, hani neden böyle oluyor diye kendine yüklenme önce. Evren seni bir noktada koruyor. Senin göremediğin kapıları kapatıyor, görmen gereken kapılara yönlendiriyor aslında ve bu iyi bir haber. Bu bekleyiş bitecek. Çok yakında enerjisi var. Özellikle burada Aralık ayının ilk haftası ile birlikte, e, bir konu var. Maddi böyle bir fırsat, resmi bir evrak, mahkeme, sınav, böyle görüşme, her neyse bu bir anda hız kazanmaya başlıyor. Sürüncemede kalan bir iş başvurusu sonuçlanabilir. Beklediğim bir telefon gelebilir. Yarım kalan bir proje yeniden gündeme gelebilir ve bu kez sizin lehinize dönebilir. Hani keşke o zaman değerlendirseydim dediğiniz bu fırsat ikinci kez önünüze gelebilir enerjisi var. Bu defa da kaçırmayacaksınız gibi gözüküyor. Biraz böyle bir noktada, e, aşk hayatıyla ilgili bir durağan enerji var. Böyle, hmm, kalbinizde taşıdığınız ama böyle bir türlü bitemeyen, e, bir hikaye süreci var. Bir süredir hem yoruyor hem düşündürüyor çok net bir şekilde. Hani neden bu kadar bağlandın ve bu bağ nasıl kopmuyor, neden kopmuyor enerjisi, nasıl bu hale geldi enerjisine baktığımızda da e, aslında sizin hikayeniz güzel başlayan ama yanlış yerden kırılan bir bağ gibi gözüküyor ve bu kişi hayatınıza girdiğinde siz fark etmeseniz de ruhunda uzun süredir eksik olan böyle bir parçaya dokunmuş. Kendinizi görülmüş hissetmiş olabilirsiniz, değerli hissetmiş olabilirsiniz. Hani benim de sonunda bir hikayem var dediğiniz ve onun varlığını sizde bir tamamlanmışlık duygusunu yarattığını söyleyebiliriz. Hatta çoğunuz için ilk başta çok da etkilenmemiştim. Sonradan bağlandım. Enerjileri çok hakim. Bu kişiye önce güven vermiş. Sonra o güveni kendi davranışlarıyla geri çekmiş. Ee, ve tam da bu noktada bilinç dışı bir şekilde onun eksik verdiğini tamamlamaya çalışmışsınız. O bir adım atmış, siz iki adım atmışsınız. O sessiz kalmış, siz çözmeye çalışmışsınız. O geri çekilmiş, siz bu boşluğu sevgiyle doldurabileceğinizi düşünmüşsünüz. Bu noktaya gelmenizin tam da sebebi bu. Bu ilişkide duyguyu taşımak size biraz ağır gelmiş ve karşı tarafında korkularıyla yüzleşmesine sebep olmuş. Bu bağlılık normal bir bağ değil. Daha çok böyle karmaya dayalı, telepatik bir bağ. Bu kişiyle sohbetiniz, göz temasınız, işte ilk süreçleriniz böyle bir tanıdıklık, ruhunda bir tanıdıklık hissi uyandırır ya. Ben bu kişiyi sanki daha önceden tanıyorum hissiyatı. Böyle bir e, süreçle, çekimle başlangıçlı bir süreç. Özellikle bu bağın birkaç sebebi olabilir. Ee, böyle bir yarım kalmışlık enerjisi, bu ilişki tamamlanmadığı için bitmemiş. Bir vedanız yok, bir konuşmanız yok, bir kapanış yok, bir yüzleşme yok. Ve tabii ki insan zihni, e, tamamlayamadığı, bitiremediği şeyi bırakmaz. Siz de bu noktada bu kişiyi bırakamıyorsunuz. Neden bu kadar çok düşünüyorum ya da niye kopamıyorum ya da niye vazgeçemiyorum enerjisindeyseniz bu birinci sebep. İkincisi aynı yarayı taşıyorsunuz çok net bir şekilde. Aynı travmalar, güvensizlik, terk edilme korkusu, sevilmeme hissi, yarım kalmışlık, bunlar çok baskın. Bu yüzden birbirinizin içindeki yarayı tetikliyorsunuz.
Bundan dolayı da ilişkide roller değişmiş ve alma verme dengesi bozulmuş. Bu hikaye eğer devam ederse ki bir noktada tekrar yürümeniz gereken bir yol olduğunu göreceksiniz. Çok kritik bir nokta. Geri döndüğünde aynı enerjiyle mi gelecek yoksa değişerek mi gelecek? E, bunu belirleyen şey onun farkındalığı olacak. Şu an biraz böyle kendini sorgulama sürecine geçmiş. Daha tam anlamıyla bir pişmanlık enerjisi yok. Eğer kendi korkularıyla yüzleşmeden gelirse bu kişi yine susar, yine sorumluluktan kaçar ve yine manipüle etme, suçlama enerjisinde kalır ya da sessizce çekip gidebilir. E, bu durum ilişki bir süre gider ama yine aynı noktada kırılır. Eğer farkındalıkla gelirse de bu defa çok net konuşur. Korkularını, kıskançlıklarını, kalbini daha açık ifade edebilir. Daha yetişkin davranır ve sorumluluk almaya çalışır. Ve bu hikaye yeniden yazılabilir. Bu kişinin kaderinde de zaten size geri dönme enerjisi var. Ama siz çok sabırsız davranıyorsunuz. Enerjisel anlamda bu süreci çok tıkıyorsunuz. Eee, ve bundan dolayı da bu kişi sizi böyle cepte görme enerjisine de geçmiş olabilir. Nasıl olsa beni bırakmaz, nasıl olsa beni terk etmez, nasıl olsa beni sevmekten vazgeçmez enerjisi var. Bu bağın kopmama sebebi de tabii ki enerjinin kesilmemesi, bir noktada alınması gereken dersin tamamlanmaması, eee, ve artık hala aranızda o sevgi bağının çok güçlü ve tutkulu bir şekilde aslında birbirinize olan çekime karşı koyamamanız. Özellikle burada bazı tarihler öne çıkıyor. dokuz, on yedi ve yirmi sekiz. Bir iletişim, bir mesaj, bir karşılaşma ya da böyle bir netleşme getirebilir bu tarihler size ilişki sürecinde. Ee, bu defa böyle, e, gözünle görmediğin hiçbir şeye inanmıyorsun. Zaten saklanan bir gerçeğin ortaya çıkışı var. Bir yalan, bir kıskançlık, bir üçüncü kişi etkisi. Her ne gizlendiyse gün yüzüne çıkıyor ve bu sefer artık aşk böyle sizin için teslimiyet değil, seçim, ipler sizin elinizde olacak. Karar verirken bunların hepsini göz önünde bulundurmanız da gerekiyor. Zaten bu süreçte size maddi anlamda zorlu bir döngü, döngüde getirmiş. Hesaplar, borçlar, planlar olabilir. Sanki böyle bir noktada çok fazla mücadele edip karşılığını alamıyorum enerjisi var. Özellikle bir, e, borcun kapanması durumu söz konusu olacak gibi gözüküyor. Böyle bir de elinize geçen beklenmedik bir para enerjisi var. Böyle bir vergi, bir prim, geçmiş bir ödeme durumları olabilir. Ve bir terfi görüşmesi ya da bulunduğunuz yerde bir yükselme ya da bununla ilgili bir fırsat enerjisi de söz konusu. Bu dönem en çok sosyal çevrenize dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü zaten bununla sınanmışsınız. Birilerinin arkanızdan konuştuğunu, e, sizi kıskandıklarını ya da kullandıklarını fark etmiş olabilirsiniz ve bu hissin doğru olduğunu göreceksiniz. Bu yüzleşme enerjisi özellikle bir hafta içinde olacak. Bir maskenin düşüşü, bir hayal kırıklığının kapanışı ve bir yüzleşme enerjisi, böyle olumsuz enerjilerle sizi aşağı çeken, aslında kıskançlıkla bunu yaptığını fark ettiğiniz insanlar olacak. Bu bir kayıp değil, tamamıyla bir temizlik. Hayatınızdan çıkan herkes sizi hafifletmek için gidiyor diyebiliriz net bir şekilde. Her şeyden önce kendinize dikkat ediyorsunuz. Sizi sizden daha değerli kılan hiçbir şey yoktur. Siz önce kendinize lazımsınız. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle ve ışıkla kalın.